Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TTcoin uygulaması vardı. Biliyorsunuz ki madencilik uygulaması vardı. TTcoin Network şeklinde de geçebilir. Bazıları o şekilde de tanıyabilir. Onunla alakalı önemli bir gelişme var. Yanlış TTcoin çekenler ya da daha önce çekenler varsa form doldurması gerekiyor. Bu formu doldurmanız için de aşağıya bırakacağım zaten. Form linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Elimden geldiğince de videoyu kısa tutacağım. Zaten ders çalışıyorum. Çok fazla vaktim yok. Pazartesinden sonra inşallah diğer videolara geçeriz. TTcoin madenciliği biliyorsunuz ki bir uygulamaydı ve biz ondan TTcoin kazanmıştık. Tron ağındalardı. Şimdi BEP20 ağına geçiyorlar. PancakeSwap'ta yakında listelenecekmiş ve çeşitli borsalarda BEP20 olarak listelenecek diye yazmışlar. TTcoin madenciliği yaptınız ve diyelim ki çekim işlemini yanlış yaptınız ya da çekim yaptınız size gelmediyse lütfen bu formu doldurun arkadaşlar ve gereken bilgileri lütfen gruplarından sorun. Sizlere zaten öncelikle sabitlenen mesajları okuyun arkadaşlar. Burada zaten birçok şeyde sizlere bilgi veriliyor. Bakın burada uygulaması vardı TTcoin'in. Biz onlardan kazanç elde ediyorduk. Ben daha öncesinde video yapmıştım. YouTube kanalımızı izleyen ve TTcoin madenciliği kullanan kardeşlerimiz varsa ben formu aşağıya bırakacağım. Sizler doldurun. Gerekli işlemleri yapın. Daha sonrasında herhangi bir sorun ile karşılaşırsanız lütfen kendi Telegram gruplarına gelin sorun. Nasıl bizim Telegram grubumuza geliyorsunuz bir soru soruyorsanız buraya da gelip soru sorabilirsiniz. Tabii ki her zaman aynı soruyu sormayın. Gelin çünkü insan sonuçta onlar da sizlere cevap veren yönetici kardeşlerimiz de insan, gerçekten aynı soruyu sorduğunuz zaman artık cevap vermekten sıkılıyorlar. Bizler de öyleyiz. Onları anlıyorum. O yüzden sadece şöyle gruba geldiğinizde bir bakın ne sorulmuş, ne yanıt verilmiş. Onları bir okuyun. Baktınız ki sizin aradığınız cevap burada yok. O zaman sizler tekrardan yeni soru sorarsınız ama lütfen gelin bir okuyun arkadaşlar. Bakın burada zaten admin müsaitse özelden görüşebilir miyiz şeklinde bir talepte bulunmuş Turgut isminde bir kardeşimiz. Yani burada lütfen admini yormayın arkadaşlar. Evet, soru sorma hakkınız var. Fakat yani şu şekilde söyleyeyim. Bazen insanlar çok yoğun olabiliyor. Kendi projeleriyle çok fazla ilgilenmekten dolayı belki sizlerin sorularını cevap veremeyebilirler. O yüzden bakın burada sizlere bilgi vermeye çalışıyorlar yine de. Onlara da yani yardımcı olun. Bir soru sorulmuşsa ilk başta gidin yukarılara doğru şöyle bir bakın ne sorulmuş, ne cevap verilmiş, onlara bir okuyun. Ondan sonra sizlerin sorusu yoksa buradan zaten sorarsınız. Bakın burada zaten herkes bir defa formu doldursun diye yazı yazmışlar. Tron adresi. Ayrıca Tron adresi yazmayalı. Oraya BEP20 adresinizi, cüzdan adresinizi yazın diyor. Tron adresi yazmayın diyor. Tron adresinizi yazmayacaksınız arkadaşlar. Daha önce Tron ağına çekiyorduk.
Bu şekilde yani bilgi almanız gerekiyorsa bilgileri buradan gruptan alabilirsiniz. Ben elimden geldiğince bu tarz sistemleri tanıttığım zaman bir gelişme olduğunda arkadaşlar sizlere bilgi vermek amaçlı videolar çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.